Okuyacaktım, bulamadım. Osmanlıca'da öğreniyorum ama kitap basılmamış. Acaba Gönül Hanım onun hangi nüshasını bulup okumuş? Eski yazara vakıfım ama kitap yok. Efendim iyi arayın. İsmail Hakkı Ertaylan yayınladı Çengname'yi. Şöyle bir kitaptır. Ee, İstanbul Üniversitesi yayınlarından çıkmıştır. <clears throat> İsmail Hakkı Ertaylan. Gönül Hanım'ın Çengnamesi de e, hem tıbbi basım hem şerhi ve metni yeni harflerle Harvard Üniversitesi'nden çıktı efendim. Çengname yayınlanmış bir kitaptır.
İki kere.
Ee, kitap basılmamış demeyin. Yani iyice araştırın ve edebiyatçıların çoğu bilirler.
E şeye girsinler ya. Bir kütüphane kataloğuna girsin baksınlar.
Evet.
Çok basit yani.
İsmail Hakkı Ertaylan. Çengname. Efendim e, bir diğer Lozan'da bulunan Yahudi kimdir? Oh. Lozan'da Türk delegasyonunda bir Yahudi din adamı gönderilmemiştir. Haham Naum'dan bahsederler. Devlet adına gitmiş değildir. Delegasyonda yoktur. Efendim e, bir diğer soru, bir gazel okur musunuz? Tam veznine göre okuyorsunuz. Eskiden Orhan Şaik Yokyay e, saatinde havamda değilim efendim şimdi.
Mesut Süren bir gazel çalmadı ama üstüne.
E, Sayın Cem Tecimer. E, Hacı Arif, Selmi Özün Fatma gibi bestekarların herhangi bir enstrüman çalmadıkları söylene gelmiş. Besteli aranameleri nasıl besteliyorlar? Şarkıyı nasıl besteliyorsa öyle besteliyor. Mırıldanıyor. Hı hı diye mırıldanıyor. Aklında kalıyor. O şekilde. Ee, belli başlı eski parçaların aranamelerinin özellikle nota sisteminin yaygınlaştığı dönemde yaşayan bestekarlar tarafından bestelenip notaya alındığı söyleniyor. Sizin bu husustaki görüşleriniz diyorlar. Efendim, ee, o bahsettiğiniz şeydir. Udi Nevres Bey'dir. Şimdi bizde klasik aranameler vardır. Her şarkıya çalınır bunlar hemen hemen. Ama Nevres Bey bazı şarkılara özel aranameler yapmıştır. Ee, bahsedilen odur ama şarkıyı besteleyen bestekar, şarkı yapan bestekar ee, aranameyi de besteler. Efendim, ee, bir seyircimiz, eyvah kaçırdım. Buna da ha şeyi anlamışlar. İsmet Paşa ha mı, bu ne şerefsizlik böyle. İsmet Paşa'dan bahsetmiyorlar. Haham, Türkiye Yahudileri Haham Başısı Naum Efendi Lozan'a gitmiştir. Fakat e, Lozan'a e, Türk delegasyonu mensubu değildir. İmparatorluğun birçok üst düzey görevlisi Lozan görüşmelerine katılmıştır. Bunun içerisinde Yahudiler de, Ermeniler de, Kürtler de vardır. Katılmıştır ama Türk delegasyonundan değildir. Ee, ve İsmet Paşa falan kastedilmiyor orada. Efendim Tayfun Bey soruyorlar. Sayın Tayfun Yanar, Müzeyyen Senar zamanında yerinden okumuş mudur? Bütün eski kayıtlar efendim yerindendir. Ee, şimdi gene bir musiki dinleyip kısa bir ara verelim. Ondan sonra devam edelim. Sizin vaktiniz var değil mi hoca efendi? Konya'ya dönecekler. Program için geldiler.
İlk uçakla.
İlk uçakla. Ee,
Yarın bütün gün Konya'da uyuyacaksınız.
Yani sonra da İstanbul'a geri dönecek. <laughs>
efendim e, yani vaktimiz var daha, evet. Zaten Mustafa Bey gittikten sonra biz devam ederiz.
Hmm.
Yani sabah haberlerini biz sunalım bence.
Ee,
Güzel olur.
Allah Allah. Mesajlar çok arttı.
Lozan mı hep ağırlıklı olarak?
Ya, yalnız bir, bir, biraz biraz önce biraz önce Kani Bey'den e, eser e, geçerken e, bir, bir konuyu e, söylememiz gerekiyordu.
Hay hayatımdan geliyor.
Hmm. Siz biliyorsunuz Kani Bey'in hayatı çok çilelerle dolu bir hayattır. Siz ona sağlığında hizmet ettiniz.
Zaten hizmet ettim.
E, yani en azından onun kayıt kayıtlar aldınız ve çok bulundunuz o anlamda.
Aa,
E, ve şimdi de aşağı yukarı e, iki programa bir, üç programa bir mutlaka ona rahmet okunmasına vesile oluyorsunuz.
öyle bir şey yapabiliyorsak
İsmini, ismini devam et.
Yani ismi e,
bir dakika, Kani abi rahmetli öyle ismi kolay unutulacak birisi değildir.
ama işte çok ilgi göstermesi gereken insanlar vazifelerini yapmıyorlar yani o anlamda.
Kani Karaca, yok yapanlar da vardı ama Kani Hoca öyle kolay unutulacak birisi değildir. Ve ismi unutulmayacak, yirminci yüzyılda ismi otuzuncu kırkıncı asra kadar kalacak olan birkaç kişiden biridir.
Doğru, aynen doğru.
Kani Karaca öyle birisi de bir daha gelmez. Bursa Kadısı Aziz Mahmud Hüdayi,
Ne olmuş? Ne? Nasıl?
Fatih Sultan Mehmed ile geçen diyaloğu elindeki kutuda neyin olduğunu bilmesi doğru mudur? Rüyasını tabir etmesi doğru mudur? Belgelerde varmış. Şimdi efendim, bildiğim kadarıyla Aziz Mahmud Hüdayi, Üsküdar'da türbesi vardır, Hüdayi Tekkesi.
on yedinci yüzyıl.
Evet.
Ee, Birinci Ahmet'in şeyhidir.
Hı hı. Ve daha sonra
Yani Kösem Sultanı Mahpeyker, Mahpeyker Kösem Sultan'ın zevci, eşi, yani o pedere takılan zevcilerimiz gibi kocası efendim Birinci Ahmet'in şeyhidir. Ee, Fatih Sultan Mehmet'le Birinci Ahmet arasında kaç sene var? Ölümden hesapla.
yüz yirmi sene falan.
Efendim e, bin dört yüz seksen bir, evet yüz yirmi sene falan vardır arada.
yüz yirmi.
Ee, Ve
Bursa'da görevlendirilen e, Molla Gürani veya hani bir problem çıkıyor da bir tanesi
Yani Bursa kadısı yapan dönemin uleması var da.
var yani Bursa kadı onunla karıştırmış olabilir.
Yani ya Molla Gürani ya Molla Hüsrev'in Bursa katılığı var.
Bir tanesi Yavuz'a kızıyor, şeye Fatih'e kızıyor.
Fatih'e kızıyorlar.
Kızıyor, aralarında şey çıkıyor. E, onunla kastetmiş olabilir yani.
On, onları kastetmiş de olabilir. Yani
Hatta Fatih İstanbul'a getirmek istiyor falan geri.
evet ama o şey değil.
Tekrar.
Aziz Mahmud Hüdayi değil.
Değil tabii. Kesinlikle değil.
Aziz Mahmud Hüdayi ile arada efendim
Yani ya Molla Hüsrev ya Molla Gürani.
Hı hı, İkisinden birisi Bursa katılığı yapıyor onlar.
İkisinden birisi.
Bu arada ben bin üç yüz
e, peder Farsça baba demektir biliyorum. Mader de anne demektir. Evet. Duhter kız, bilader değil birader. Erkek kardeş e. İngilizceye benzer çünkü evet ikisi de Hint Avrupa dilidir. E, hane ev demektir. Efendim e, ağap su demektir. Bab kapı demektir mesela ama peder kelimesinin birisinin babasından bahsederken peder olarak peder kelimesinin kullanılması e, bir e, alışkanlıkta bir belki de bir konuşmadaki e, saygı gereğidir. Odur efendim, demin söylemiştik. Pardon.
ben e, demin göstermeyi unuttum. Çok hoşuma giden bir minyatür bu. Ay, aya bakıp da hesap yapmaktan bahsetmiştik ya ilk başta.
Hı.
bin üç yüz on dörtten bir,
Muvakkitt mi onlar?
bir evet, e, Sultan Sancar'ın Sencer'in
Sencer. Olabilecek.
adamları alabilecek misiniz bilmiyorum ama çok güzel bir
Ha o evet. Onu dik tutabilirseniz
Kaç diyor tarih?
Tarih yalnız yanlış.
elinizi biraz aşağıya, sol elinizi biraz
bin üç yüz on dört
Sultan Sencer o dönem değil ya.
aşağıya. Ha. Evet.
öyle yazıyor aşağısında.
Yanlış yazmış.
Yanlış yazmış. Evet.
Sultan Sencer bin yüz elliler. bin yüz
Hayır işte evet ama bu bin üç yüzlerde yapılmış.
Ha, minyatür bin üç yüzlerde yapılmış olabilir.
Sultan Sencer'in e, şeyini, court'unu, e, sarayının, e, sarayındaki adamların ay
Sarayını.
Kordu. Ha.
ay hesaplarını.
Var zaten, o ciddi bir şey çünkü.
Lunar calculation.
Her camide muvakkitler var.
Yes.
Şeyler var.
Şöyle yazıyor bakın. The poet Muezzi, who was court poet in the service of Sultan Sanjar, going out with his royal master uh, to see the new moon at the end of the fast of Ramadan. The poet wears a turban.
The, the language of this program is Turkish.
Uh, Mü Müezzi adlı şair, müezzin değil, müezzi yazılıyor.
Müezzin, yani müezzin Muizzi.
Uh, bin yüz kırk yedide vefat etmiş.
Hı hı.
kırk yedi ya da kırk sekizde. Uh, Sultan Sencer'in uh, sarayındaki ana şairlerden.
Hı.
Uh, o yeni ayı bulmak, yani hesap hesaplamak için Ramazan'ın sonunda ay seyretmeye gidiyorlar.
Hı hı.
Efendim bir seyircimiz konu dağıldı, soliter oynamaya başladım diyorlar, haklılar.
Yalnız yüz sene önceki mescidde Kabe'nin etrafında muhafızhane var mesela.
Efendim, bir Çağlayan altıncı bir seyircimiz Aziz Mahmut Hüdayi'nin türbesi Ankara
Evet, buyurun.